Herkese selamlar, saygılar. Şimdi Godzilla versus. Kong filminden ilk fragman geldi. Geldi ama herkesi heyecanlandırmanın dışında kafamızda bir dünya soru işareti bıraktı. O da yetmedi, ikinci fragman çıktı. Kocaman bir kepçeyle çorbayı iyice karıştırdılar. Elimizden geldiğince araştırıp, sorup soruşturup, milleti darlayıp, komşuları rahatsız edip, kafaları ütüleyip edindiğimiz bilgileri sizlere olabildiğince aktarmaya çalıştık. Sonra geçen bir gün oturuyoruz bizim çocuklarla. Yav dedik, tamam anlaşıldı. Mecha Godzilla gelecek gibi görünüyor. Tamam, yüksek ihtimal filan ama ya Mecha Godzilla gelmeyiverse? Sadece Godzilla ile Kong'un cidden karşı karşıya geldiğini görsek. Acaba nasıl olurdu? Savaşın sonsuza dek sürecek hali yok. İlla biri ya pes edecek ya da bu diyarı terk edecek. Dedik durun ağalar, biz buna bir el atalım. Bakalım eldeki veriler neler gösteriyor, neler öğrenebiliyoruz bir görelim. Derken bir bakmışız yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bakalım neler bulmuşuz, neler öğrenmişiz, beraber bir göz atalım. Eğer bizi izliyor ve videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenerek değerli fikirlerinizi yorumlarınızla bize iletebilir ve size daha fazla içerik üretmemiz için bizi güçlendirebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Öncelikle şunu söylememiz lazım. Yerli kanallar ve sitelerde çok detaylı bilgiyi zaten bulmak zorken bir de yabancı sitelere dadandık. Ona bak, buna bak, o ne demiş, bu kime küsmüş, bayağı bir allak bullak olduk ama en sonunda yabancı kaynaklardan birinde en akla mantığa uygun, gördüklerimizle ve anladıklarımızla uyuşan veriler elde ettik. İlk olarak Godzilla'yı anlatalım. Bulduklarımızın dışında sadece izleyip gördüklerimize göre bu dev canlı bayağı mahallesini itten kopuktan kollayan ağır bir abimiz. Binlerce yıl dünyanın çekirdeğinin oralarda takılsa da uyusa da bir kulağı hep yukarıda, böyle varsa bir aksaklık hayırdır ne oluyor lan hesabı, hemen yüzeye çıkıp dünyaya tehdit olabilecek kim varsa ölümüne savaşan bir koruyucu. Acayip bir duyma kabiliyeti var. Okyanusun dibinden mutoların birbirine çağrılarını duyup nokta atıp konumlarını bulabilmiştir. Fiziksel olarak da çok ama çok dayanıklı. Ne mermi işliyor ne bomba. Kesmedi mi? Atom bombası at, utanmasa sırtını çiğnettiren emmiler gibi oh anam çok iyi geldi biraz da bu yanıma doğru atsana diyecek. Daha da güçlendirmekten başka bir etkisi olmaz. Dayanıklılık ve yorulma kısmına gelirsek filmlerden hatırlayacağınız gibi yüzerek okyanus aşıp iki tane mutoyu devirmişliği olan Godzilla'nın öyle çok çabuk yorulma belirtisi gösterdiği de söylenemez. Fiziksel özelliklerini artık bilmeyenimiz kalmamış olabilir ama yine de tekrar edelim. yüz yirmi metre boyunda, doksan bin metrik ton ağırlığında. Şimdi çıkıp hayır efendim doksan dokuz bin altı yüz otuz dört ton diyenler olabilir. Sakin ol başkan, sen de haklısın. Metrik tonla normal bildiğimiz ton farklı ölçüler. Yatay olarak kafadan kuyruk ucuna da yüz altmış yedi metre diyen de var, iki yüz elli diyen de, üç yüz diyen de. Hangini seviyorsanız onu kabul edebilirsiniz. Gelelim mavi mavi ışıl ışıl parlayıp atomik nefes püskürmesine. Bildiğiniz gibi jeotermal radyasyonla beslenen dev arkadaşımız savaşırken fırsatı varsa atomik nefes püskürtüyor.
Yalnız bu olay onun bayağı bir gücünü tüketen bir mevzu. Öyle her zaman püskürmesi çok da iyi değil. Genelde son çare olarak kullanmayı tercih ediyor denilebilir. Yalnız iki bin on dokuz yapımı Canavarlar Kralı filminde kafasında atom bombası patlatıp gücüne güç kattıkları zaman sudan çıkıp öyle şekil olsun diye atomik nefes püskürmesini saymayın. Orada bir aşırı doz durumu söz konusu. Hatırlarsanız gemideki espritüel beyaz saçlı bilim adamı da Godzilla'nın enerji seviyelerinin çok uç noktalara geldiğini ve patlamak üzere olduğundan bahsetmişti. Godzilla temel olarak amfibik bir canlı. Hem karada hem de suda yaşayıp rahat rahat hareket edebiliyor. Çünkü hem akciğerleri var hem de solungaçları. Tam bu noktaya geldiğimize göre gelelim zayıf yönlerine. Godzilla'nın en zayıf noktası olarak solungaçları gösterilmiş. Boynunun iki yanındaki solungaçlarına darbe alınca ciddi olarak acı çekiyor. Yine hatırlarsanız mutolar özellikle boynuna saldırdığında çok acı çekiyordu ve onu devirebiliyorlardı. Diğer bir zayıf yönü ise bize göre savaş gemisi boyutunda olmasına rağmen kendi cüssesine göre minnak ve ponçik kalan kolları. Evet, kolları maalesef bedenine göre küçük kalıyor ve göğüs göğüse çarpışma konusunda birazcık zayıf kalmasına sebep oluyor. E ne yapalım canım, o kadar güce birazcık zayıflık lazım. Hatasız kul olmaz demişler. Şimdi de gelelim Kong'a. Dev primatımızla bu evrende ilk tanıştığımız film olan iki bin on yedi yapımı Kafatası Adası'nda Kong otuz bir nokta yedi metre boyunda ama kilo bilgisi verilmemiş. Ki zaten orada henüz daha tam yetişkin olmayan ve büyümekte olan Kong'u görmüştük. iki bin yirmi bir Mart ayında ya da Mayıs ayında ya da bilemedik işte bir ara çıkacak olan filmde ise artık yetişkin halinde göreceğimiz Kong yüz dört metre boyunda ve yetmiş beş bin metrik ton ağırlığında. Metrik dedim bak yine anladınız siz. Kong biraz daha bizden daha kanlı canlı bir dostumuz. Mermi de işler, bomba da işler. Cidden zarar görebilir. Ama bu onun daha da çok öfkelenmesine ve vahşileşmesine engel olmaz tabi. Çünkü ne dedik? Primat ailesinden bir titan olan Kong çok zeki ve yine düşmanlarına karşı belki de en güçlü yanı bedenine göre uzun ve güçlü olan kollarıyla oldukça etkili bir savaşçı. Tüm bunların dışında zekasından dolayı etrafındaki nesneleri silah olarak kullanabilmesi de çok ciddi bir artı. Normalde zaten herhangi bir primat türü istediği yere tırmanır, istediği yere atlar zıplar. yüz küsür metrelik bir maymuni neler yapar varın gerisini siz hayal edin. iki bin on yedi yapımı Kafatası Adası filminde Skullcrawler'lara karşı bir ağacı söküp dallarını sıyırıp sopa niyetine kullanması ya da zincire bağlı bir pervaneyi bıçak niyetine kullanması Emmeoğlu'nun ne kadar zeki olduğunu gösteriyor olsa gerek. Kong bir kara canlısı ve suda veya havada yaşam sürme kabiliyeti maalesef ki yok. Yine maalesef ekstra iyileşme kabiliyeti de bulunmuyor. Aynı sen ben acı, ekstrası yok. Tamamen Allah ne verdiyse durumu. Ama Kong da bulunduğu mekanda ağır abi. Kim düşman kim dost anlıyor. Dosta güven, düşmana korku salmasını çok iyi biliyor. Filmde Skurbuffalo'nun sesini uzaklardan duyup üstüne düşen helikopterden kurtarmıştır. Ki Kong için bulunduğu ortamdaki doğaya korumacı yaklaştığını rahatlıkla söyleyebiliriz. İki dev dostumuzun artılarını eksilerini anlatmaya çalıştık. Bize göre ikili hakikaten birbirine girse öncelikle savaşın bayağı bir uzun süreceği garanti.
Birisi çok hızlı hareket edebiliyor, birisi kolay kolay yara almıyor. Birinin doğuştan zırhı, dayanıklılığı ve atomik nefesi gibi artıları var. Diğerinin ise keskin bir zekası, güçlü kolları ve silah kullanabilme becerisi var. Sanki Batman'le Superman karşı karşıya durumu söz konusu. Lakin iş daha geç yorulma ve iyileşme hızı olayına gelince Godzilla burun farkıyla önde gibi görünüyor. İkisi de sevdiğimiz, saydığımız, şapka çıkarttığımız abilerden ama Godzilla bu işin sonunda bize göre çok ağır yaralarla ve gücü tükenmiş bir halde son ayakta kalan olurdu diye tahmin yürütüyoruz. Elde ettiğimiz veriler doğrultusunda dilimiz döndüğünce tahmin yürütmeye çalıştık. Umarız kendimizce yaptığımız bu karşılaştırma videosunu beğenmişsinizdir. Sizler de neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında bize ulaştırmayı unutmayın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın, daha da önemlisi sağlıkla kalın.